Selam gençler, Resident Evil Village'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kuklacının evine gelmiştik. Bir kuklaya otopsi çekmiştik. Hemen hemen aşağı yukarı benzer bir şey yapmıştık. Ardından odayı terk etmiştik. Orada kaldık. Çok gerici bir başlangıç olmuştu bizim için bu oda, eve giriş, malikaneye giriş. Çünkü sürekli bir şey hissediyordum, sürekli korkuyordum. Zaman zaman ilerledikçe, malikane içinde tur attıkça ki aynı zamanda kuklanın kendisiyle de bir küçük bir diyalog içine girince birazcık daha rahatlamaya başladım ama hala ciddi korkuyorum. Hadi bakalım. Bir şey diyeyim, aslında bu oyunun 7.sini ya da 8. Yine aynı oyun olabilir. Batu'nun oynamasını çok isterdim, biliyor musunuz gençler? Batu'nun direkt, Batuhan'ın oynamasını çok isterdim. Çok korkuyor her şeyden o. Bu tür oyunlardan daha doğrusu. Çok komik olabilirdi.
Why is this here?
Düğün yüzüğü, döner anahtar. Ne alaka? Niye böyle yaptık? Ne alaka bu, niye böyle? Mantığı ne bunun? Şöyle herhalde. Şu an doğru değil mi ya? Oynat bakalım. Çok doğru olmamış. Tamam, tamam. Bir daha yapacağız. Şimdi bakalım. Şu buradan gireceğim. Doğru o. Orada bir sıkıntımız yok. Şu buradan gidecek doğru. Belki de şunların yeri yanlıştır. Bu olabilir. Deneyelim. Bu da olmadı. Emin olduğumuz şeyleri yapacağız şimdi, tamam mı? Emin olduğumuz şeyleri yapacağız. Belki de şununla şu yer değiştirmeli. Evet, şu şekilde yapalım. Heh, şu şekilde daha iyi oldu. Bu sefer doğru gibi gözüküyor. Oldu. Bu sefer çalıştı. Cımbız verdi arkadaşlar. Dolabı açıyoruz. Bir şey çıkabilir içinden. Çıkmadı. Bir gün bir şey çıkacak. Gerçekten çıkacak ve biz de şu anda tedirgin tedirgin açıyoruz. Hazırlıksız bir kere açacağız. O bir kere açışımızda işte kafamıza zıplayacaklar arkadaşlar. Silahımızın olmaması iyi bir şey mi? İyi bir şey bir nebze arkadaşlar. Savaşmak zorunda değiliz en azından, bunu biliyoruz. Savaşmak zorunda değiliz.
Kapatalım. En azından şu anda ani savaşa girmeyeceğiz. Öyle bir aksiyonumuz olmayacak. Bir yandan işte o yüzden. Cımbız aldık. Biraz hızlı gideceğim. Sola döneceğim. Buraya bir daha girelim. Ananı ki! Hamile kadın çıktı piyasaya. Bir save alalım hemen. Save daktilo değil, değil mi bu? Ha, daktilo şuradaki. Ha, korktum ya. Üstüne kaydetmeye devam. Cımbız herhalde bunu halletmeye çalışacağız. Cımbız. Cımbız kesebilir. Hayır. Yapamadık. Ha, ağız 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 ağız. Ağız ağız ağız. Tamam. Ağız yapacağız. Ağızdan cımbızı çıkartabilir çok rahat bir şekilde. Ağız aç. Cımbızı çıkar hocam. Yani cımbızla. Elimizde gözükmüyor zaten. Bir film rulosu. Film rulosu efendim. Bir şey diyecek.
Oh God, no. I can't do anything. Anything but this.
Karımız mı konuşuyor? Yani onun ses kaydı mı? Galiba. Film kaydı. Filmi buraya mı koymamız lazım? Bu karımızın şey mi acaba ya? Kukla versiyon. Film nereden yani? Film rulosu nereye koyabiliriz? Yani ne işimize yarayabilir film rulosu? Buradan mı bir şey yapacak? Gelmişken bir save atalım bir tane daha. Bu işlemi daha yapmak zorunda kalmayalım ölürsek. Çok öleceğimizi zannetmiyorum şu an ama. Film rulosu. Film rulosunu nereye koyabiliriz ki? Kesici bir alet lazım da işte. Yine mi gideceğiz buradan? Galiba yine gideceğiz. Dışarı çıkacağız herhalde yine.
Filmi koyamıyoruz. Tamam, anladım üzere. <laughs> Zaten koyacağımız bir şey değildi ama şansımı denemek istedim. Selamlar. Gideceğimiz yer belli oldu arkadaşlar. Mia'nın yanına gitmeye devam edeceğiz. Karımızın ismi Mia. Bunu öğrenmiş olduk birkaç bölüm önce. <laughs> Film rolu elimizde var. Buna mı gideceğiz? Buraya gitmişliğimiz var zaten. Burası değil. Dolabı açmayacağım artık. Dolaptan bir şey çıktı yok. Umarım. İncele. Burada film rulosunu koyup inceleyeceğiz. Şimdi 1, 2, 3. Bunları sıra sıra yapmamız lazım. Daktilo. Hikaye nasıldı? İlk başta evleniyoruz. Evlenmenin ardından yüzükten sonra evleniyoruz herhalde. Yüzük. Önce evlenmek, sonra yüzük ya da tam şöyle de olabilir. Neyse, bebek doğuyor. Oyun bu şekilde. Ya baştakiler yanlış herhalde. Yüzük evlendikten sonra olsun. Yine doğru sırada değil. Ya bu ne anasını satayım. Devlet sırrı gibi. Mutlu ailemiz. Ya aşk. Baksak ya abicim. Kağıda baksak anlamışız. Rose'un en iyi arkadaşı. Rose'un en iyi arkadaşı. Bu masal gerçekten. Oyuncak, masal, bebek, oyuncak, masal, bebek, düğün hediyesi, yüzük. En değerlimiz burada. Masalı burada. Bu. Bak. Biz aptalız arkadaşlar. Yandaki <laughs> yazıyı okusak bitmişti yani. Yazıda yazıyormuş her şey. Kuyuya mı giriyoruz? Ne oluyor ya? Ya işte. Bunu okusak bitmişti yani. Kapı açıldı, gidelim.
Oyuncaklar saldırmasın lan bize. Makas bulundu. Başka bir şey yok herhalde. Tek bir şey bulacağımızı zannediyorum. Genelde öyle oluyor. Ulan okusaymışız hiç uğraşmayacakmışız ya. Aha, sola giden bir şeyler görüyorum. Bir şey olacak. Sağdaki tablo bir şey oynamıştı ya az önce. Onun gibi yok, olmadı. Bu oyuncakçılar sapık bunlar. Alan 2. Bunların hepsi alan 2, evet. Makasımız var artık arkadaşlar. Aha, boşluğu da bulduk arkadaşlar. Hadi eyvallah. Mesajımız var. Kapı niye açık lan? Rose. Rose dedi. Hazırsanız gençler. Sonunda buradan birazcık kurtulacağız gibi gözüküyor. Pirinç madalyonu koyuyoruz ve açılıyor. Kaç dakika olmuş sorması ayıptır ama. <laughs> 17 dakika olmuş. Birazcık da oyalandık orada ya bir. 10 dakikamız var. 10 dakikamız temizden var. Temizinden var 10 dakikamız. Ölüm sayıcı 16'da kaldı. Bak nasıl hatırlatıyor ölüm sayıcını. Kaç kere öldüğümüzü nasıl hatırlatıyor. Tam böyle ölüm gelebilecek bir yer ya burası. Etrafa bakmıyorum ama bir şey çıkar mı acaba? Görmüyorum çok bir şey. Çok araştırmayacağım. Ya da mum varmış burada. Mum. Neyse. Kuyudan ineceğiz belli yani. Biz manyağız abicim. Bak böyle çılgın çılgın şeyler yapıyoruz. İneceğiz, ineceğiz. İndik efendim. Sigorta kutusu anahtarı. Burası neresi ya? Sigorta kutusu neresi abi? <laughs> Sigorta kutusu mu arayacağız şimdi? Aranın ki.
Masa mı düştü? Ne oldu lan? Bebek neredesin? Inga ınga diye ağlıyorlar. Korkuyorum şu an. Biraz psikopat bir çardayız şu anda. Bu kuklacı kız çok tuhaf çar. Meşaleler de yanmıyor ki kanka. Ay kırmızı burası. İyice korkunçlu yani. Daktilo. Bir kaydedelim arkadaşlar. Yine buraya.
It'll be fine. It'll be fine. It'll be fine. It'll be fine. It'll be fine.
Bu arada TV'deki kuyu yeri. Doğru söyle. TV'de görmüştük az önce. Ay, film izlemiştik ki film rolü. Orada gördüğümüz şey. Gideceğimiz yer de belli. İşaretlemişler. Bize olayı açıklayayım bu arada hala anlamayanlar için. Şu anda elektrikler kesildi. Sigorta kutusunun anahtarı o yüzden bizim elimizde. Elektrikleri açacağız. İzliyoruz arkadaşlar şuradaki dalak malak bir neyse artık bağırsak da olabilir. Bağırsağı izliyoruz. Aaaa! Ana kaç! Nereye kaçacağız ki? Optimizasyon bozuldu burada. Göremiyorum ki. Geliyor. Aa! Baba! Anne! Aa! Yiyor. Sadece sümük kedi lan bizi. Nasıl kaçacağız abi? Nasıl kaçabiliriz? Burası manyak ölüm şeklidir ya. İlk kayıt almışız. Bu ne abi ya? Yanlış mı yaptık arkadaşlar?
It'll be fine. It'll be fine. It'll be fine. It'll be fine.
Yanlış mı yaptık bu şeyi ya? Nasıl yani? <laughs> Ölüm sayısı da 17 oldu bu arada. Takip ediyoruz salakları, tamam da. Kaçacağız da şimdi nereye kadar? Saklansam. Yerim biliyor lan bu. Nereye gideceğiz? Burada dolap var. Git bebek git. Sana baba yok burada. Git git git. Vallahi git ya. Burada biraz optimizasyon düştü bu arada. Biraz bekleyeceğim. Benim burada olduğumu fark etti ama burayı açamadı arkadaşlar. Kollar mollar yok herhalde. Buradan gideceğiz diye düşünüyorum. Dolap var burada. Sigorta. Çocuk abartması.
Sigorta olmadan bunu çalıştıramaz mısın? <sighs> Sigorta nerede oğlum? Burada dolap var arkadaşlar. Direkt açıp giremiyoruz ki. Açılmıyor çünkü. Ne şeymiş kardeşim ya. Save almaya devam edeceğim. Save almak için geldim. Nasıl bir şeye geldik ya? Sigorta lazım. Sigortayı nereden bulacağız? Burada gülücük var sanki ama. Bölümün <laughs> daha süresi var arkadaşlar büyük ihtimalle ya. Bakmadım da. Gerçi süresi dolmuş olabilir bölümün. Doğru, bayağı bir şey yaptık aslında. Bu çalışıyor mu? Buraya mı gireceğiz lan? Tamam. Burada duralım. Burada duralım arkadaşlar. Burada duralım. Evet. Burada bitirelim. Tam da olması gereken yerde bitiriyoruz. Çok ilginç. Çok ilginç bir yerdeyiz. Çok ilginç devam ediyor oyun. Yani oyun gerçekten şu an ilginç bir hale aldı. Çok ciddi korkunç bir hale aldı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.